Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam et. Ben sadece bir iki oda ekledim şu şekilde. Şöyle şöyle. Buralara işte ne bileyim çalışma odaları vesaire ekleyeceğim arkadaşlar. Oraları göstermeyeyim dedim. Şöyle ufak bir plan çizdim şu şekilde. Oraya yapılsın, bura kazılmaya devam etsin. Odalar şimdi burada olacak ama geçici oda olarak aldım burayı. Bu tarafa full odaları yapacağım. 4x4'lük. Şu anda adamlarımız çalışıyor. Araştırma yeri yapacağım arkadaşlar. Şurayı araştırma yeri olarak düşünüyorum. Şöyle böleyim diyorum. Hani şuraya ne yapacağım onu karar vermediğim için şimdilik böyle bir yapsınlar. Ondan sonra da bize şey lazım. Zeminden tiled soil. Toprağı havalandırma tarzı bir şey arkadaşlar şöyle. Yani şöyle. Yapabildiği yerleri yaptıralım. Şuralarda yapılacak tabi. Şöyle. Şimdi şu aralara bambudan atak şimdi. Bambumuz yeterince yok mu? Nasıl yok? Çelikten atsak çelik kaç çelik istiyor abi? Beton. Bir çelik istiyor. Şöyle atayım. Bunları niye atıyorum arkadaşlar? Buralarda ağaç mağaç yetişsin istemediğim için atıyorum. Şöyle. Bir yapalım bakalım. Şuralara terraforming gelecek. Düzelteceğiz. Kervan geçiyor. Güle güle gidin. Güle güle. Öfkeli kapira. Hadi hadi hızlı gel hadi. Şunlar vurur ya bunu. Söndürün lan. Hı. Tamam bunu kesin bakayım. Abi biri bir şeyler kırıyor ama İsa ne yapıyorsun İsa? Neye kızdın oğlum? Bir sakin lan. Ne diyor? Konforum yok. Masa olmadan yemek yemeyi sırılsıklam. Oğlum size krallık kuracağım lan. Sakin olun. Bir sakin olun abiler. Ne? Şimdi terraforming yapamıyorum değil mi? Bakayım arkadaşlar. Yapamıyorum. Yani bakayım buraları yapamıyorum. Araştırma var ama research table kurmadık ki biz. Kurduk mu? Kurmadık. Halledeceğim, halledeceğim. Hepsini halledeceğim. Güç. Bize şimdilik oyun bir dondu. Bir şey geldi arkadaşlar. Neymiş? Görev istemiyoruz abi. Öfke nöbeti de istemiyoruz. Ruhsal çöküşlere ne yapacağız? Şimdi bu babo iyi bir babo ama bu babo burada olmasın. Şu odayı mı kullansak? Şöyle iki boşluk bırak. Şöyle bir tane koy. Tamam. Tamam şimdi bir yapsınlar bakalım onu. Bize elektrik lazım. Güç. Rüzgar türbünü en iyisi arkadaşlar. Yani şöyle yapalım.
Şöyle bir tık. Aralarında bir tık. Bunu niye koyamıyor? Ağaç olduğu için mi koyamıyor? Neyse bir kessinler bakayım şu ağacı. Şunu bir kesin bir babalar. Şunu da kesin. Acil. Hasret. Gel bakayım abim. Şu ikisini bir kes. Hı. Bu niye atılmıyor abi? Burada ne arazisi var la? Allah Allah. Çamur var la bura. Şöyle yapak bari. Yani birbirine yapışık olmasın diyelim değil mi? Burada ne bir arazisi var abi? Hı? Aa, bu arazileri terraform edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şunları bir koysun bakalım. Bir de güç kablosu çektim miydi altından şöyle. Normalde bu tek bir seferde hepsine bağlı olacaktı ama şöyle yapalım. Yeni sevgililer Mustafa ve Ecin artık birlikte uyumak istiyorlar. Onlara bir çift kişilik yatak almayı düşünün. İstiyorsunuz da kardeş. Bir durun hele. Bir durun. Daha şey olmadan şeye karışıyorsunuz. Bir durun oğlum. Anladık. Potansiyel bir enerjiniz var, atacaksınız. Şüphemiz yok. Sakin olun. Sakin olun bebeler. Burayı düzleştireceğiz arkadaşlar şimdi. Zemini düzleştir. Şunları şöyle bir yapalım. Şurayı bir şöyle yapalım. Şurayı da bir şöyle yapalım. Hadi bakayım. Şöyle bir git. Sen böyle gel. Aa, bunu da böyle gel. Hem böyle git. Hem de böyle git. Tamam. Çiçek. Böcek. Şunları toplayacak bir alan yapmadık değil mi? Dur. Tree. Tree. Bitkiler. Al buraya topla. Ahşap kapı değil la. Şu ne? Karınca ağacı. Topla. Götür şunları çöpe. Şuraya götür. Çürüsün gitsin orada. Bir de wall light lazım. Güç. Mobilya. Şurayı aydınlatalım. Şimdilik öncelik burası ve dolap yapacağım şimdi arkadaşlar. Buzdolabı. Bu ne lan? Arkadaşlar bunlar iyi bir şey ama hayvanlar. Ben şimdilik istemiyorum ya. Kesin şunları. Bunlar malzeme çalıyor. Öyle hatırlıyorum. Bana hiç geldi miydi bunlardan geldiydi. Lan gergedanı niye kestin lan? Neyse kes la. Et olsun.
Neyse daha robotlarımız olacak. Çok güzel şeylerimiz olacak. Şimdi hemen bir odayı soğutalım. Şura. Burası bizim buzdolabımız abi. Çok saçma bir yere buzdolabı yapıyorum ama etler bozulmasın diye hemen. Şöyle bir yapalım. O sıcaklık başka yere dağılmasın şöyle. Şöyle edelim, burayı da biraz küçültelim. Hemen şuraya alan verelim. Buraya depo alanı olsun. Buraya hepsini temizle. Kritik. Yemekler. Çiğ yiyecekler. Bunlar, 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 bunlar. Hepsi gel. Cesetlerden ne? Hayvan cesetleri. Daha başka bir şeyler varsa toplarız. Şimdi yok gibi duruyor arkadaşlar. İyi güzel ilerliyoruz. Böyle 30'ar dakika 30'ar dakika atacağım. Yani izlersiniz inşallah. Burada kritik abiciğim. Hayvanları bir taşıyın. Üstü açık yerde kalmasınlar. Şuraya tavanı da bir yapın bakayım. Alan değil. Alan çatılı. Şuraya çatı yapın. Üstü kapalı olsun. Heh. Tamam. Şimdi çürüyor musun? 2.2 gün içinde çürüyecek diyor. Çürümeyecek. Merak etmeyin, çürümeyecekler. Şimdi güzel. Ben şunları -10 ayarladım. Burası -10 derece olacak. Şimdi abi bize güç bunlar çalıştığında geliyor ama çalışmadığında da gelmesi için mecburen şundan iki tane koyuyoruz. Üstüne çatı gerekiyor mu bilmiyorum ama şöyle bir çatı yaptırayım. Şöyle. Çatı oluşturulamıyor mu? Kesi oğlum. Hemen. Şunların çalışması lazım. Burası şu anda 10 derece. Dışarısı 20 derece. Zıt var. Güzel. Şunları hemen bir doldurun. İsa kardeşim gel şunlara bir doldur. Hadi abim. Şunu da doldur abicim. Şu an görev istemiyorum abi. Şu an hiçbir şey istemiyorum. Zaten adamlarım ayakta zor tutuyorum. Güç. Mustafa kır kır. Kır oğlum kır. Yani. Eğlence merkezini taşıdık burada. Bunlar palmiye ağaçları engel oluyor. İşler, çiftçilikler 1, inşaatçilikler 2. Tamam mı abi? Hadi. Siz çiftçiliğinizi yapın. Hadi bakalım. Araştırma. Araştırmamız yapılıyor şu anda. Güzeliz. Şuraya bir koltuk yapalım. Yeter oğlum. Her yeri kırdın, hadi yeter. Kumaşım olmayabilir, o yüzden şöyle odundan yapacağım. Hasret çalışıyor. Hasretçim nasılsın? Çalış tabii, sen bilim adamısın.
Oh oh. Oh, şunu da götürün. Çöpe götürün. Şuraya hayvan cesetleri. Çürüklere izin ver, tazelere izin verme burası. Hayvan cesetleri için tabii ki. Bura kritik değil mi? Değil. Tamam. Taze de olabilir. Sıkıntı değil. Bunlar artık çürüyor mu? Donmuş ve bozulamaz. Tamam. Şimdi abicim bana mutfak lazım. Bunu bu baba yiğiti buradan taşırım. Ben burayı mutfak olarak düşünmüştüm zaten ama. Üretim. Kasap masası. Elektrikli ocak. Şöyle yapalım. Çok küçük sıkış tıkış olacak. Emme şimdilik idare etsinler. Daha güzel yerler yapılacak. One light. Tamamdır. Şurada bitsinler, kesinler. Şuraya da bir yemek odası. Evet, hemen bir yemek odası yapalım. Emirler, mobilya, masa. 3 üçlük mü acaba? Ahşaptan yap. Sıkıntı olmaz. Ahşabım var mı? Var. Şöyle bir koyalım. Tabi bu da bayağı ahşap istiyor ama yapacak bir şey yok dayıoğlu. Şöyle yapalım. Şöyle edelim. En verimli hale getirmeye çalıştım. Biraz saçma olabilir ama olsun. Ya bunlara gerek var mı öyle de? Benim hoşuma gidiyor. Şöyle duvarların içinden kabloların her yere gitmesi. Güzel. Bu şekilde bitsin bakayım. Şurayı bir kazın bakalım gençler. Şuraya yapılsın. Oo Mustafa'cığım. Gel bir sor bakalım şunlara. Hayırdır, ne geçiyorlarmış bizim topraklardan? Kılıç mılıç satıyorsunuz. Şunun tanesini 152'ye verir miyim la? Armor'u da 1600'e alıyorlar ha. Vermem. Vermem. İstediğiniz yere gidin. Tamam. Şimdi şurada önce lüks yemek pişir. X tane oluncaya kadar ayrıntılar 200 tane. Bir de basit yemek pişir. Basit. O da X tane oluncaya kadar.
210'dan 210'dan olsun her daim. Şimdi şurada canlı doğra sonsuza kadar yap. Aşçımız abimiz kim? Bakalım. Aşçı Mustafa'ymış. Hadi bakayım Mustafa'cığım. Sen biliyorsun bu işi. Hadi bakayım. Güzel yemek pişir ha. Bakayım. Basit yemek pişiriyor. Ay. Mustafa'cığım sen önce bir şunu yapalım. Et çıksın mı kardeş? Hadi bakayım. Et çıkar bize. Hayvanlara gelelim arkadaşlar. Yaban hayvanları. Şu iki alpaka. Çinçilla. Yine domuzu. Neyse artık. Ha, bunlar pek karşılık veremez galiba. Kessin. Kapira. Ha, bunlar da güzel. Büyük fare gibi bir şey. Kobraları öldürelim. Maymunları öldürelim. Yiyelim bunları. Şöyle. Şimdilik bu kadar yeter. Bir etle dolalım. İnsan adamlarıma şey yapmak istiyorum. Eğlenceden şunları yapmak istiyorum ama kumaşım yetersiz. Kumaş diktik mi? Şifalı kök. Bu da koton olsun. Pamuk pamuk. Pamuk pamuk. Pamuk. Heh. Buraya yetmez de. Ben ona bir yer daha ayarlayacağım. Pamuğa. Şurayı pamuk bölgesi yaparım büyükçe. Bunları bir kır bakayım abisi. Bir de zemin sökelim. Şöyle zemin kaldır. Şurayı kaldır bakalım. Şuraya güzel bir pamuk tarlası. İyi gider. Güzel yemek yapıyorsunuz mu artık? Yok. Daha şunlarla yapardı ama. Abi şu tarlanın içindeki her şeyi bir taşır mısın ya? Şurayı bir şöyle yapalım. Hadi bakayım. Göz zevkimi bozmasın hadi. Şunları bir alın. Şunları da. Hadi şöyle hızlıca bir taşıyayım bakayım. Nereye git? Gelsinler onlar. Eğlence çeşitliliği gerekiyor da koton lazım abi ya. Güle güle. Güle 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 güle. Bay bay. Şunları bir hasat edelim. Aynen.
Hasat edilebilecek tüm bitkileri ederim. Bu neymiş? Geç şimdilik, ben anlamıyorum. Nikah kıyılıyor. Kıyın nikahını, sıkıntı yok. Ben size yatak odası yapacağım. Söz veriyorum. Tamam mı? Mustafa gel bakayım, sen tüccar olarak bir konuş bakayım. Bomolop veriyor, panter veriyor. Paramız yok ki. 5000 tane de çok almışım lan. Şu pirelap'tan satabilirim aslında da. Tanesi o ne diyor? Şimdi multi analyzer var mı arkadaşlar? Multi analyzer. Nereden bakıyoruz? Bir tane de değişik bir cihaz vardı. Çoklu analiz makinesi. Koy bunu buraya. Bir de bunun bir değişiği vardı. Alliance Terminal. Onu da buraya koy. Tamam, sıkıntı yok. Sen kafana göre takıl Ecrin'cim ya. Evlilik stresidir o. Sıkıntı yok. Hallederiz gülüm. Hallederiz abicim. Bunlara bir şey taşıttırınca bunların morali bozuluyor. Lan oğlum sizler ben mi yapacağım? Terraform olayı var mı? Terrain. Terrain. Burada olması lazım. Terrain. Taş kesme bunlar. Terrain. Bu değil. Bu mu? Neyse şu ikisini bir halledelim. Araştırsınlar da terrain'i öyle yapalım. Taşın şu çürük şeyleri kokmaz. Bunlara niye elektrik gelmiyor? Yetmiyor. Mustafa Bey şuna bir odun var mısın abicim? Burası 4 derece olmuş, olmaz. Bozulmasın etlermiş. Etlermiş bozulmasın etlermiş. Burası da depomuz. Görüldüğü gibi. Hep değişecek buralar. Yani çok daha iyi olacak. Güle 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 gene bekleriz. Paramız olunca gelin arkadaşlar. Şimdi değil. Organ işine başlayınca gelin, tamam mı? Buraya adam ekeceğim, organlarını baçır baçır keseceğim. <laughs> Biraz hile gibi ama iyi para kazandıracak. Otopsi modu var arkadaşlar. Yani gayet eğlenceli bir mod bence. <laughs> Organ mafyası gibisiniz. Öldürdüğünüz adamın organlarını alıp satıyorsunuz tıkır tıkır. Para para diyorsunuz, para. Hadi abim. Sen niye çalışmıyorsun lan? Karınca ağacı tarafından engelleniyorsun. Anladık. Anladık, anladık da. Ya geç. Geç git şuradan ya. Abi çiftçiliğe herkesin öncelik vermesini isteyeceğim. Olmayacak böyle. Bahçıvanlık yapın herkes. Avcılık herkeste 2. Ejin'de de 2. Hadi bakayım.
Herkes şu ağaçları bir kessin bak, enerji üretemiyoruz. Hadi. Hadi hadi hadi. Sonra pil araştırmasına gideyim. Şuraya bir pil odası yapayım. Ya bura pil odası olmaz. Aslında olur ama olmaz yani. Hadi bizim üçkağıtçılara bir şöyle bir kıyak çekelim. Bura şöyle yapalım. Çift yatak var mı? Mobilya. Çift kişilik yatak. Ha, şöyle koyalım. Yanına da bir end table. Bir buraya bir buraya. Artık karı koca oldular. Bir de buraya. Bu Mustafa ile sahiplendirme kısmı burası mı? Hı. Mustafa ile Ejin'in. Hadi bakalım. Ziyafet mi? Sıkıntı yok. Takıl kafana göre. Hepsini bir soyun bakalım. Kafatasını niye çıkarıyorsun lan? Manyak psikopat. O'ya bas. Silahları bir taşıyalım. Satarız. Para eder. Sat şunu. Sana gerek yok da. Neyse silah al. Seni al. Sen bunları al. Bir tane ölü gömme yeri yaptık mıydı? Ölü gömmek için. Yapmamışız. Niye biz bu kadar caniyiz? Bir tane ölü gömme yeri yapalım arkadaşlar. Adamları ta buraya getiriyorlar. Şuraya bir yere yapalım. Zemin çeşitli maskara. Anında buraya yapalım. Tamam, siz bir getirin onları bakayım. Bir soyalım. Öyle gömelim. Tamam. X'e bas. Şurayı bir kır. Bir kırsınlar bir de. Şurayı bir yap bakayım Hasret. Tamam. Burası insan cesetleri ve kritik şu anda. Şu anda kokmasın her şeyi, bir gömün bakayım. Çürüsün. Ama bunların zırhları mıhları para eder. O yüzden ben önceliği gömmeye de soymaya şey yapacağım. Bu düşük olsun. Bura normal olsun. Siz bir buraya taşıyın şu adamları. Hatta şöyle edelim. Taşıyın bakalım 10 kişi buraya. Hadi. Kafayı yediniz biliyorum ama buraya taşıyın, burada soyalım. Elbiseleri, kıyafetleri bize kalsın. Bunlar bize saldırdılardı, rahmetli oldular. Şimdilik sana bir yakıt koydurmayacağım ben, tamam mı? Sana da koydurmayacağım. Burası 10 derecede, yani şu tribünlerin idare edebileceğine inanıyorum. Mesela hala engelleyenler var. Hani şu mesela engelliyor. Bunu da B. Bu Y'ymiş. Bu da B. Keselim. Bu da Y. <laughs> Cesetleri taşıdınız mı abi? Taşıyorsunuz. Güzel. Daha var mı ceset? Bir tane daha baba yiğit var. Getir onu da al bakalım. Artık baba yiğitliği kalmadı gerçi de. Cartayı çekti. Ciddi Rus'a çöküş. Ama Acem ölü gördüm, ölü gördüm. Ya ölü görmek normal bir şey ya. Bu kadar ağlama ya. Ben şimdi o ölüleri size soyduracağım bak. Soyun. Soy. Soy kardeş. Bunu da soy. Bunu da soy. Soy baba. Soy. Ölü soyucuyuz. Ha. Güzel. Şimdi O'ya bas. Şu ölü cesetleri bir toplayayım bakayım. Hadi. Şimdi şunu aç. Depolama kritik de. Bir gömsün bunları. Ecoş. Kızım gel. Çok ağır. Hasret. Gel bakayım. Ölüleri göm. Oğlum oğlum. İsa ile Mustafa mahvediyorlar birbirlerini. Ecincim. Kocanın dövdüğü adamı kurtarır mısın? Hadi canım. Hı, teşekkür ederim. Sağlık durumları nasıl? Sıkıntı yok. Kim o? Hırsız. Hadi abim. Tamam. Hasretciğim dövdüğün adamı bir kurtar abim. Evet arkadaşlar, telefon gelmişti. O yüzden çıkmak zorundaydım. 30 dakikaya geçtik arkadaşlar. Bu ikinci bölümümüz olacak. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Öfkeli maymun mu? Neredesin lan? Heh. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videolara yorum ve like atmayı unutmayalım. Destekleriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Ne kadar like atarsanız o kadar çok insana ulaşırız. O kadar çok kişiye videomuzu beğendiririz ve ben de o kadar çok video çekerim size arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.